İMOS organizasyonu ile otuz Hindistanlı mobilyacı heyeti İnegöl'e gelerek mobilyacılarla ikili görüşmeler yaptılar. Otel Angela Coma'da düzenlenen ikili görüşmelerle iyi sonuçlar ortaya çıktı. Hindistanlı mobilyacılar ile bir araya gelen İMOS üyesi İnegöllü mobilyacılar ürünlerini ihraç etmek için çaba sarf ettiler. İMOS Başkanı Yavuz Uğur da organizasyonla alakalı açıklama yaptı.
Derneği olarak İnegöl'de, İnegöl'ümüzde Hindistan alım heyetini ağırlıyoruz. Organizasyonumuzu e, hep daha önce de ifade ettiğim gibi ihracat ayağını geliştirmemiz gerekiyor. Pazarlarımızı yeni yeni ülkelere, yeni yeni bölgelere, yeni yeni kıtalara yaymamız gerekiyor. Bu e, düşünceyle, bu kararla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Bugün itibariyle Hindistan pazarını biz bugün İnegöl'de ağırlıyoruz İMOS olarak. Hindistan'dan e, mobilya alımı, yüksek düzeyde mobilya alımı yapan otuz tane mobilyacı firmamızı İnegöl'ümüze davet ettik. İnegöl'ümüze getirdik. Bu sabah itibariyle de İnegöl'den, üyelerimizden katılan yirmi altı tane firmamızla birlikte ikili görüşmelerine başladılar. Özellikle İnegöl'ün ihracatının artması ve pazar çeşitliliği anlamında biz bu proje, projeye ve programlara çok önem veriyoruz. İnşallah bu Hindistan B iki B görüşmelerimizde, alım heyeti görüşmelerimizde biz verim alacağı kanaatindeyiz. Çünkü Hindistan pazarı nüfus itibariyle çok yüksek bir nüfusa sahip ve gelişen bir pazar. Hindistan pazarı da dünyadan, Çin'den ürün alan, İtalya'dan ürün alan bir pazar. İnşallah bu pazarı bu programlarla birlikte İnegöl'ümüze çekmeye çalışıyoruz.
Hindistanlı heyetin ikili görüşmelerinin ardından fabrika showroom ziyaretleri yapacaklarını aktaran Yavuz Uğur da şunları söyledi.
Programımıza dahil olan İnegöl'den yirmi altı firmamız var. Hindistan'dan da gelen otuz tane firmamız var. Bugün ikili görüşmelerini yapıyorlar. İnşallah öğlenden sonra da ve yarın fabrika ve showroom ziyaretlerimizle devam edecek. İMOS Derneği olarak İnegöl'ün ihracatına katkı sağlamak birinci hedefimiz ve amacımız. Bu doğrultuda da bugün Hindistan'ı yapıyoruz. İleriki zamanlarda da değişik ülkelerde, değişik programlarla birlikte bu projeye devam edeceğiz.